7 Temmuz haftası bizleri neler bekliyor? Tarot kartlarımızdan hangi mesajları almalıyız? Hadi gelin beraber çekelim kartımızı yine. Evet. Ay kartı geldi. Neydi ay kartı? Korkularınla yüzleşmeye hazır ol. Korkuların seni esir etmesin der bu kart bize. Peki bu hafta özellikle korktuklarınızla yüzleşmeniz gereken durumlar söz konusu olabilir. Ya da korktuğunuz şeyleri hayatınıza çektiğiniz ve onu yaşamak zorunda olduğunuz bir hafta olabilir sizler için. O yüzden bu hafta özellikle ben nelerden korkuyorum, neden korkuyorum, o başınıza gelseydi en kötü ne olabilirdi? Bunu sorarak ilerlerseniz korkularınızla yüzleşmenizde sizin faydanıza olacaktır. Aynı zamanda korkularınızla yüzleşmeniz için ve onları dönüştürmek için benden Theta Healing seansları alabilirsiniz. Orada beraber korkuların üzerine gidebiliriz. Kişisel ve detaylı danışmanlıklar almak istersen Tarot, Theta Healing ya da Jazz danışmanlıkları için bana sosyal medya hesaplarım üzerinden ulaşabilirsin. Görüşmek üzere.